Bugün dünyada beş milyardan fazla mobil kullanıcı var. Ancak dünya yüzeyinin yüzde doksanında hala hücresel kapsama alanı yok. Ölü bölgeler, bağlantısız topluluklar ve acil durumlarda ulaşılamayan sinyaller. Peki ya gökyüzünü dev bir baz istasyonuna dönüştürebilseydik? A S T Space Mobile'la tanışın. Şirket, standart akıllı telefonlara doğrudan uzaydan geniş bant internet sağlayan ilk ve tek hücresel geniş bant ağını inşa ediyor. Herhangi bir özel donanım veya uydu telefonuna gerek duymadan cebinizdeki telefonla dünyanın her yerinden beş G hızına ulaşmanızı sağlıyorlar. Şirketin geliştirdiği Bluebird uyduları, ticari uydular tarihindeki en büyük iletişim dizilerine sahip. Blue Walker üç prototipi ile uzaydan ilk beş G sesli aramasını gerçekleştirerek teknolojisini kanıtlayan A S T S artık ticari fırlatış aşamasına geçti. Bu sadece bir proje değil, çalışan ve test edilmiş bir devrim. A S T tek başına hareket etmiyor. A T and T ve Verizon gibi devlerle A B D'de, Vodafone ve Rakuten'le küresel ölçekte stratejik ortaklıklar kurdu. Google ve devlet kurumlarından gelen yatırımlar, projenin sadece ticari değil, stratejik önemini de tescilliyor. Potansiyel pazar, trilyon dolarlık küresel telekomünikasyon sektörü. Şirketin gelir büyümesi iki bin yirmi beşte satışların elli yedi milyon dolara ulaşması, iki bin yirmi altıda yüzde üç yüz on bir artışla iki yüz otuz beş milyon dolara çıkması bekleniyor. Uzay ekonomisinde hızlı büyüyen bir oyuncu olarak görülüyor. Starlink gibi rakiplere kıyasla büyük uydularla premium bağlantı sunması avantaj. Riskler ise yüksek değerleme, iki bin yirmi beşte hala zarar etmesi, lansman gecikmeleri ve Starlink rekabeti söylenebilir. Ancak gelecek yukarıda inşa ediliyor. Bağlantısız olanı bağlamak için A S T Space Mobile'ı radarınıza alın. Bir sonraki büyük teknolojik sıçramada yerinizi ayırın.